Dün gece uyumadın mı? Gözlerin şişmiş.
Uyumadım. Bahar Hoca ile biraz konuştuk. Sonra o yattı, ben de sabaha kadar oturdum.
Ah be güzelim. Yazık etme kendine. Hasta olacaksın bak.
Sen ne yaptın dün?
Hiç.
Babam aramadı değil mi?
Bakın Ömer Bey. Ben kızınızı üzecek hiçbir şey yapmadım. Ve asla da yapmam.
Sen bir şey yapmamış olabilirsin. İyi niyetli bir delikanlı olduğunu anlıyorum ama sizin bir arada olmanız ileride kızımın üzülmesi için yeterli olabilir. Bundan korkarım. Kızımın üzülmemesi için gerekli şeyin ne olduğunu anladın sanıyorum. Ha? Hadi şimdi oyununa dönsen.
Yo. Niye arasın ki? Ya aşkım yapma ne olursun. Bu kadar üzülme. Bak elbet bir yolunu bulacağız işte.
Nasıl yolunu bulacağız?
Benim kafamda bir plan var. Bak Törpü geliyor. Onunla konuş biraz ha. Ben de Arif'le birkaç bir şey konuşacağım. Tamam.
Tamam.
Günaydın.
Günaydın.
Gamze. Bittim ben. Afet Hoca benimle konuşmuyor. Bir sürü özür diledim ama bana mısın demedi. Ne yapacağım ben? Ne olur bana bir akıl ver. Sana ne oldu?
Yok bir şey. İyiyim ben.
Söyle abi gel.
Hani senin şu internetten bahis olayın vardı ya.
Ee? Evet abi söyle.
Arif. Benim acilen para bulmam lazım abi. Hem de en rizikolusundan.
Abi gel ya, liste yapıyorum ben de oğlum. Tam yerine geldin gel. Bak.
Bak dedim. Eleman dedim. Bırak şu babanın ifadesini ben alayım dedim. Ama sakalımız yok ki lafımız dinlensin.
Vallahi ne yapacağımı bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey varsa eğer, o da insanların benim yerime karar vermesinden nefret ediyorum.
İnanmıyorum ya. Hala böyle babalar kaldı mı kızım?
Var işte benim babam. O da numunelik.
E, izin ver be eleman. Şu Peder Bey'le bir de ben konuşayım. Bak derim, eleman derim. Bırak şu aşıkları derim.
Bence babasının da bir bildiği vardır Betoncum. Ay değil mi ama? Ne de olsa adamcağızın tek kızı.
Hep böyle iyimser ol Kikirik, oldu mu? Hep böyle iyimser ol.
Ee, ne olacak şimdi eleman?
Ne bileyim, konuşmuyoruz işte. Ama eve mutlaka dönmem gerekiyor. Yedek kıyafet almadım, böyle çıktım.
Ay ne romantik. Böyle modern Romeo Juliet gibi değil mi? Ne güzel.
Başlama yine eleman, başlama. Almayayım ifadeni.
Aman Beton, ne anlarsın sen böyle aşktan, sevgiden, duygudan. Ay, görmüyor musun? Kızcağız böyle ne güzel aşk acısı çekiyor.
Eleman.
Sustum.
Hepiniz ayrı bir cinssiniz ya.
Kızlar, bu konuyu kapatsak diyorum. Hayır, kapatmazsak ben boğulacağım çünkü.
Gamze'ye bu Bursa meselesini bir türlü açamadım Afet Hanım. Ha, babası bugün okula geldi. Onu almak istediğini söyledi. Yani Gamze'ye Bursa'ya halasının yanına götürüleceğini nasıl söyleyeceğimi bir türlü bilmiyorum.
Yani bence doğrusu bu çocuğun durumu öğrenip kendi başına bir şeyler halletmesi.
Aslında ben de öyle düşünüyorum ama...
Yani şimdi tamam, ihtiyacı olduğu zaman biz devreye gireriz de bu neticede ailevi bir mevzu.
Doğru. Yazık, bir yandan da çok üzülüyorum kızın durumuna ama... Umarım yardımcı olabiliriz.
Sürgünün ne demek olduğunu iyi bilirim. Zordur. Alışmak kolay değildir. Alıştığında da kopmak kolay değildir.
Gamze.
Efendim baba.
Bak kızım. Biliyorum bu aralar bize karşı öfkelisin. Ama ne yapıyorsak senin iyiliğin için yapıyoruz.
Teşekkür ederim, çok naziksiniz. Yeni icraatınız ne?
Bunu yapmayı biz de istemezdik. Ama annenle uzun uzun konuştuk. Seni Bursa'ya gönderiyorum. Halanın yanına.
Bursa'ya mı?
Evet.
Okullar tatil olunca mı?
Hayır, bu hafta gideceksin.
Hayır, gitmeyeceğim. Beni Bursa'ya gönderemezsin baba.
Boşuna nefesini tüketme. Herkes için en hayırlısı bu Gamze. Gideceksin.
Hayır, gitmeyeceğim. Bursa'ya falan gitmeyeceğim kesinlikle.